Arel Bey kolay gelsin.
Kolay gelecek.
Ne yapıyorsun?
İyiyim bak ne göstereceğim.
Ne göstereceksin bana?
Bir şey boyayacağım.
Bakalım.
Bir tane okul yapacağım. Okul.
Okulu çok mu seviyorsun sen?
Bak ne yapacağım şimdi. Kocaman yüzü boyayacağım onun.
Çok güzel yapmışsın resmi Arel.
Şimdi onu bunu bu beyaz ızgarayı kurumuş, bu kurumamış.
Hmm.
Bundan bir tane bu kalmış.
Tamam oğlum. Önce fırçayı mı temizliyorsun? Aferin sana. Fırçayı neden temizliyorsun?
Önce boyamayı değiştirdim. Şimdi buna geçeceğim ben buna.
Ha, başka renge geçerken temizliyorsun fırçanı. Harikasın.
Bak şimdi ne yapacağım? Ayağı bu yapacağım.
Ama çok güzel çizmişsin.
Hayır, bir tane ayak yapacağım. Ayak.
Yap bir tane.
Boyamış ya.
Olacak o kadar. Ressamın eli batar tabii ki.
Aa.
O kadarcık olacak.
Ay ağzıma baktı bir.
Tamam. Hadi devam et boyaya.
Aa.
Bir şey olmadı. Batık yok.
Yokmuş ya.
Oo, lacivert. Güzel renk.
Lavicek. Senin aynı şeyin gömleği. Aynı senin. Bak.
Benim gömleğimle aynı renk mi? <laughs>
Hı. Bak ah. Mavi değişti.
Evet oğlum.
Geç.
Fırçayı temizliyor benim oğlum.
Bir tane kırmızı. Ah, oradan bir su geçti. Bak şimdi boyayacağım.
Kırmızı mı kullanıyorsun?
Bak.
Arel harika boyuyorsun bu arada.
Kırmızı gömleğin aynı.
Evet.
Hey.
Çok titiziz ama değil mi Arel?
Şimdi ötekini boyayayım, sana göstereceğim bunu.
Tamam.
Bak burası kalmış. Ah. Bu bak artık ben kendi bayılttım. Uzayda yok.
Ne yok?
Ben uzayda yok.
Astronot olmuş o. Çok güzel olmuş. Bakalım bir gösterelim.
Dur gösterme.
Oo.
Dur baba.
Tamam.
Anne bak. Anne bak. Ben başka değişeceğim. Bu bitti. İkinciye geçiyoruz.
Geç oğlum. Aferin.
Bu oldu. Başka dur sur kalemi dökülüyordu bak. Başkaya geç.
Tamam eli boya. Eli boya önce.
Ne?
Eli boyasana bak eli. El var ya parmaklar.
Bu kurumuş. Şimdi bu lavecik bulacağım. Aa! Yok bir şey. Yok.